Otursanıza ya, muhabbet edelim, hiç konuşmuyoruz. Nasıl gidiyor?
Evet ya.
Buse senle editimiz çok iyiydi kanka bu arada.
Bir, bir şey diyeceğim, az bile kalmış bak, kısa koymak zorunda kalmışlar.
Yem
Orada bitmiş muhtemelen <laughs> muhabbet.
Evet evet, bayağı böyle aynı, bir de senkronize yürüyoruz seninle.
Ne değil mi? Evet, ona ben de dikkat ettim.
Ee, ay, senkronize yürümemiz çok iyi olmuş.
Oğuzhan, Oğuzhan diyorum. Oğuz kimle yürüse iki dost iki deli kurşun gibiyiz halen.
Evet, standart birader.
Oğuz'un bütün hikayelerinde o müzik var.
Yakında benden Nihle yapacaklar. <laughs>
Benimki de
Yemin ediyorum bak, tek Nihle kaldı şu anda. <laughs> Güzel bir.
Bize başka müzikler koyuyorlar.
Sence Nihle'nin elbisesi kısa mı değil mi?
Nihle'nin e, elbise boyları hep bana aynı geldi. <laughs>
Hep kısa yani.
Hep kısa giymiyorum.
Stand, hep stand. Hayır canım, hep kısa giyinmiyorum bu arada. Hakkını yemem şimdi. Uzun da elbisesi çok var.
Yani evet doğru, bazen şurada. <laughs> Bazen orada olabilir.
Abart ama.
Yok yok, gayet iyi.
Ay Allah'ım.
şikayetçi misin sen?
Ya böyle ya çok da dediklerime dikkat ediyor. O yüzden şikayet edemiyorum.
Hı.
Ama kısa olduğunda da çok nasıl hareket etmesi gerektiğini de biliyor.
Evet.
Bir, birkaç dans mevzusu oldu biliyorsunuz. Onları da çözdük. Onu da, onları da çözdük.
Yapmıyorum, evet.
Nile'nin ben çok oynadığını görmüyorum ki ama.
Evet işte oynamıyorum.
O, o bir kere aklımın ucundan gitmiyor.
Ay o değil de networkmüş ya. Herkes peşimden bir furyadır ki gidiyor.
Bir şey diyeceğim.
Ne bu özentilik?
Hoş bulduk.
Ay taklitler aslında yaşatır aşk o.
Aynen öyle Buse.
Kimse bir Buse Ünlü olamaz.
Evet, kimse bir Buse ünlü değildir asla ve katha. Ama
Öyle.
Olacağım ben sana ünlü.
bir şey diyeceğim ya. O kız, ben dedi ki Berke'nin işte yeni kız adı neydi?
Güzel.
Gizem.
Gizem.
Ha, Gizem. Twerk yapmadım ki ben dedi. Yaptı.
Yapıyor.
Şey dedi, ben oynarsam ağlar dedi.
Ha, ben oynas oynadığım hali görse ne yapacak acaba dedi.
Ağlar dedi.
Ağlar mı dedi?
Ağlar o zaman dedi. Bayağı herkes dans konusunda çok iddialı ya, yemin ediyorum.
Aa, ama ben
Number one.
Nile, buradan sonraki senin yolculuğunu göre görebiliyorum.
Evet, o yüzden yapıyorum. Güzel.
Bu evden çıktığın zaman direkt podyumda olacaksın.
Bakalım Oğuz buna ne diyecek. Hayırlısı.
Oğuz, geçen gün evde konuştuk, Oğuz buna çok sıcak bakmıyor.
Pardon.
Pardon. Ben senin hayatına etki edemem ama ederim.
Hı. Ben manken olmak isterdim bu arada.
<laughs> edemem
Ne?
Sen bu arada manken olursun zaten.
ama ederim.
Hı, teşekkür ederim.
Yürüyüşünden dolayı vesaire, duruş.
Ya Mert.
Hı?
Dur dayı ya.
Oğlum dur, belki kadın butik açacağım. Ya, bağlamaya çalışıyorum.
Sinirlendim.
<laughs> Dur burada iş konuşuyoruz Oğuz.
La.
Ben mankenlik yapmak isterim. Öyle bir şey olursa direkt manken.
La havle, la havle.
Ben de yaparım bir şeyler, görürsün sonra.
Ne yaparsın?
Bilmiyorum artık.
Oğuz'dan da manken olur.
Sen de erkek olan tarafın bir mankenliğini yap.
Evet.
Hiç sıkıntı yok benim için.
Giyerim slipleri, gezerim sonra podyumda.
Bak bana mesela
<laughs>
bana mesela sivitler falan çok yakışmıyor.
Ne?
Sivitler falan yakışmıyor ama sana yakışır.
Eyvallah kanka, sağ ol. Biliyorsun ben zaten buradan direkt şu ameliyatı halledip direkt spora başlayacağım ya. Ameliyat olmadan yapamıyorum bir şey.
Sivitleri sende mi çeksek?
Ne ameliyatı?
Bacak.
Kanka benim menisküsüm yırtık. Şu bacağımdaki. Kıkırdak yamuk. Çapraz bağlarda kopuk. Benim aslında direkt ameliyata girecektim ben buraya gelmeden.
İki değişen bir boyalı yani.
Burası oldu, ertelemek zorunda kaldım. Ama iyi ki de burası olmuş da ertelemek zorunda kalmışım hayatım.
Evet, benim.
Oh.
Oğlum niye güldün?
Elim böyle kaldı, ona güldüm.
Sinirli.
Sanki hep ben de böyle dalga dalgaya vuruyormuşsun gibi gelmeye
Daha utanmadı gözünde hızlı kırsın.
Ya sen...
başladı. Yani kötü anlamda değil bak, öyle hemen ani tepkiler verme.
Bak şimdi.
Kötü bir şey demedim ki.
Kötü bir şey dedin.
Hayır vallahi kötü bir şey demedim ya.
Bir şey sor bakayım.
Cevap
Öyle mi
Yine Oğuz'a gidip,
Nihle.
falan vermiyorsun ya böyle ya.
hissediyorsun?
Oğuz'a gidip bir şey sor.
Bir şey
Ama
Sor.
soracağım sana.
bir şey sor ya.
Ama c- dürüst cevap ver.
Korktum.
O, Oğuz'u kullanıyor musun acaba <laughs> falan.
Hayır. Oğuz ilk eve geldiğinde ilk Oğuz'dan mı etkilenmiştin?
Ay şimdi kimseden etkilenmedim. Yani çünkü o an çok heyecanlısın ya, dikkat etmiyorum. Ben Oğuz'un ismini de hatırlamıyordum mesela. Biz bunu Oğuz'la konuştuk. Ama Oğuz böyle çok iyi bir enerjisi vardı. Benim çok böyle konuşmuş falan. Hatta sonra izledik bu arada. Evet öyle yapmış böyle. Çok tatlı bakmış, konuşmuş falan, o yüzden yani.
Oğuz'u görünce ne hissediyorsun?
İyi hissediyorum.
Hı?
İyi hissediyorum.
Bir tık odunluk var Nihle'de ya.
Ne kadar iyi.
Bir tık var ya.
Ne, ne diyeyim?
Bir tık.
Nasıl, ne, nasıl bir cevap bekliyordun?
Nasıl hisset nasıl hissediyorsun? İyi hissediyorum.
İyi hissediyorum. Hayır ama böyle çok iyi gibi düşün.
Tamam. Peki. Çok iyi. Çok
Ya
Ama ne diyeyim?
çok iyi.
Oğuz bebek gibisin ya.
Ne?
Sen utandığın zaman
Bebek gibisin ya. Sen yaşlanamazsın ha.
Neden?
gözünü çok hızlı kırpıyorsun.
Ben
E, baksana tipe.
Farkındasın değil mi?
yaşlandım kanka ya.
Gerçekten mi?
Vallahi
Öyle
Değildim farkında.
yaşlandım.
Senin ilkokul...
<laughs> Çok komik
<laughs>
Ne, hangi ilkokul? Şey mi, vesikalık mı?
E-Devlet fotoğrafı, fotoğrafını paylaşmışlar mıydı senin?
O devlet değil, o direkt vesikalık.
Oğuz hiç fark etmiyor böyle şeyleri.
Nereden bulmuşlar ya?
Neyleri fark etmiyorum.
Yok bir şey. Yapayım.
Neyi neyi
Utandığımda gözüm çok hızlı kırpıyormuşum.
fark ettim.
Hmm.
Mert'le konuştuk zaten bunu.
Hmm.
Fark etmedim mi?
Söylemedin. Çünkü de o yüzden.
Fark etmedim mi? Bebeğim konuşamıyoruz ki. Yani
Hmm.
yalan mı?
Ay tamam tamam. Ama ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor ha? Ha, çok çok acele ediyorsun.
Hazırlanıyorum ya ben.
Ha, on dakika önce kalkıyorsun.
Hı.
Seni arıyorlar, servis diyor ki ben geldim, sen on dakikada hemen hazırlanıyorsun. O yüzden.
Doğru cevap. Özür dilerim ya. Gerçekten dalga geçiyormuş gibi mi geldi sana? Öyle mi hissettin?
Hayatım birazcık kendimi kötü hissettim.
Hı. Gerçekten mi?
Evet vallahi ciddi söylüyorum ya.
Ciddi konuşuyorum.
Sanki böyle pek hani takmıyormuşsun gibi hissetmeye başladım birazcık.
Özür dilerim. Öyle hissetme. Gerçekten öyle bir şey yok.
Vallahi ya, bu arada şaka değil. Ciddi, ciddi anlamda böyle hissetmeye başladım.
Tamam, ben de şaka yapmıyorum burada. Ciddi söylüyorum, öyle bir şey yok. Gerçekten böyle
Bana değer veriyor musun gerçekten? Hı?
Tabii ki de. Hı. Öyle bir şey yok. Böyle bir şey, böyle hissettiğim için özür dilerim.
Sen böyle ol benim canımı ye.
Hı.
Vallahi billahi. Sadece sana böyle çok fazla değer veriyorum ya.
Hı. Hı hı.
Ama böyle fazla yani. Çok fazla.
Tamam, ben de sana fazla...
O yüzden böyle ne bileyim çok böyle uzun zamandır üstüne düştüğüm bir şey olmamıştı bu kadar. Hani üzerinde çok titremeye başladım kendi içimde. Bunu ne kadar belli edebiliyorum bilmiyorum da duygularımı pek dışa vurabilen bir insan değilim.
Hı. İşte ben de çok onu böyle hissetmediğim için, belli edemediğin için sen de çok ya, biraz ediyorsun, çok değil.
Edemiyor muyum?
bir villadayız ya.
Biliyorsun havuzu falan. Bir kalkıyorsun, havuzun üstü full böyle gül kaplanmış. Kırmızı güller var. Üstünde de benimle evlenir misin diye beyaz gül var. Hı hı. Kalkıyorsun. Hani sabah kalkıyorsun ama farkında değilsin oranın daha öyle olduğunu.
Hı.
Ondan sonra bir anda böyle bir arkadaş topluluğun giriyor içeri. Ve o sıra ben evde yokum. Evde değilim. Sadece arkadaşlarım içeri giriyor. Ve televizyonda benim videom yayınlanıyor. Ekrana veriliyorum. Seninle geçirdiğim en özel anların olduğu yerlerde tek tek seni sevdiğimi söylediğim bir videoyu düşün. Her yerde. Mesela seninle bir yemek yedik ya, ilk yemeğimiz.
Sen bunu daha önce düşündün değil mi?
Şu an uyduruyorum. Bildiğin şu an sallıyorum yani kafamdan. Her özel anımızı böyle bizim için önemli olan yerlerin tek tek gitmişim sensiz. İşte burada bunu yaptık deyip sana açıklama yapıyorum. Ve en sonunda elimde tek taşla eve giriyorum. Sonra işte ne bileyim böyle sazlar, türküler falan filan, çarttır curttur konfetiler falan patlıyor.
Hı.
Ve gözün içine bakarak sana evlilik teklif ediyorum.
Evet.
Sonra senin havuzun içine
Atlarım ki.
Hı?
<laughs> Senin atmana gerek yok.
Oo. Kime acaba?
Kime acaba?
Merhaba dostum.
İyi yavrum senden.
İyi ben de. Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Acaba kime?
Selam kızlar. Konuşabilir miyiz? Bir konu hakkında konuşmam lazım seninle.
Konuşabilir miyiz?
Nerede konuşalım istersen?
Gel Bodrum sokağına gidelim.
Tamam gel.
İlayda'yı gerçekten istiyor musun?
İlayda'yı çok beğeniyorum. Hoşlanıyorum. Beni nerede kazandı biliyor musun?
Seni savunduğu zaman.
Ateş yok. Ateş ilk geldiği gün <laughs> beni savunanlara karşı böyle bir
Sen seversin.
Murat'ın hayata giren herkes savunmaya geçiyor çünkü.
<laughs> şey.
Evet ya, şeytan diyor.
değil. Beni ilk şeyde kazandı. Ateş ilk eve geldiği zaman bir beraber yürümüşler. Ee, oradaki önce kalkmak istememiş. Peki biz arkadaşız o zaman. Sonrasında biz kadınlar evine geldiğimiz zaman benim yanıma geldi. Hani bak haberin olsun biz yürüdük. Belki ekrana gelmiştir ama hani normal yürümek için yürüdüm. Hani bilgin olsun dedim.
Şey
Ben yemin ederim ilk hatta Mert'le Batı söyledim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bana haber verdi.
Kırmızı Oda'ya çağırmıştı ya beni. Orada bana tek söyledi şey, ben bir kişiye bağlı olurum. O kişi için de burada sürekli onun için çabalarım demişti.
Evet. Ve dış etkenlerden yararlanmıyor.
Tek şey
Şey yararlanmıyorum. Kulak asmıyor.
Etkilenmiyor.
Etkilenmiyor.
Ve savunuyor.
Nile gibi değil.
Bak, çok, Çok doğru noktaları var.
Mesela Nile biraz daha masum, mülayim, etkilenebiliyor.
Her noktasını onaylamıyorum. Bat da onayladığını düşünmüyorum çoğu noktasını ama gerçekten haklı olduğu konular var.
Murat'ın mı?
Sadece nereden gireceğini bilmiyor. Geçen gün çok haklı olduğu bir konu vardı. Konuyu öyle bir yerden girdi ki.
Hangi?